Merhaba dostlarım. Allah'ın selamı üzerinize olsun. üç Ocak ile on üç Ocak tarihleri arasında Oğlak, Kova ve Balık burçları dikkat, dikkat, dikkat. Niyetiniz temizse eğer abi çok yollar açılır. Eğer niyetin temiz değilse duvar örülür. Onun için hocam niyetini temiz yapacaksın. Niyetin tahir olacak. Niyetin halis olacak. Tamam mı? Özellikle bakın bu e, su tabiatlı burçlar, balık burcu, ondan sonra kova burcu, oğlak burcu da üçü de hocam çok dikkat edin. Çok dikkat edin. Sizin için mübarek günlerdeyiz. Malum üç aylardayız ve bu dualardan da ciddi manada fayda göreceksiniz. Hani bazı geceler böyle duaların göğe daha yakın olduğu hissedilir. İşte öyle zamanlardayız arkadaşlar. Ve bazı çalışmalar vardır. Eğer onu doğru niyetle yaparsan kulun önünde kapalı bütün hayır kapılarını Allah Teala açar. Anladınız mı? Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayetle alakalı birçoğumuzun ezbere bildiği bir ayeti söyleyeceğim. Peygamberimiz bu ayetle alakalı diyor ki Kur'an ayetlerinin efendisidir diyor. Bu ümmete verilmiş en büyük korunma, en büyük fetih, en büyük anahtarlardan birisidir. Ayetel Kürsi. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum ayetleri. Ama dikkat et, bu anlatacağım çalışmayı hocam çok dikkat dinleyin lütfen, rica ediyorum. Yani iki ucu keskin bir kılıç gibi. Eğer haklı, temiz, helal bir niyetle okunursa hayır seni bulur, yollar açılır, efendim, muradın dileğin gerçek olur. Eğer zarar verme, iki kişinin arasını açma, ne bileyim işte görünmeyen varlıklar falan, hani o tarz şeylerle fitneye sebep olma gibi yanlış bir niyetle okursan o zaman başına bela alırsın. Hiç ummadığın şerler, sıkıntılar seni bulur. Ters teper. Yani Allah belasını verdi diyor ya, vallahi belanızı verir yani. Bakın çok önemli bir sırrı paylaşacağım sizinle. Allah katında hocam niyet her şeydir. Bu yüzden bu anlatacağım tertip sadece Allah rızası için okuyor. on günlük bir okuma tertibi paylaşayım size. Ama dikkat edin hocam, ne olursunuz niyetlerinizi güzel alın. Niyetlerinizi güzel alın. Ondan sonra o şekilde okumalarınızı yapın ve gerçekten söylüyorum. Ya nereden denk geldim, iyi ki okumuşum, iyi ki hocam sizi bulmuşum diyeceksiniz. İçerisinde ismi azam ayetleri var değerli kardeşler. Anladınız mı? İçerisinde ismi azam, yani Allah'ın en büyük esmalarıdır. İsmi azam dedi. <clears throat> Şöyle abdest alıyoruz. Önce hocam bir tesbih.
Ya zel celali vel ikram, ya zel celali vel ikram, ya zel celali vel ikram. Yüz defa dönüyoruz. Bir adam peygamberimizi mescidinde ya zel celali vel ikram diye dua ediyordu. Peygamberimiz onu duydu. Dedi ki bu adam dedi Allah Teala'nın öyle bir ismini zikretti ki şu an onun için gök kapıları açıldı, dua kapıları açıldı. Ey falan kişi Allah'tan iste buyurdu. Biz de hocam hep beraber özellikle e, oğlak, kova, balık burçları daha çok fayda görecekler ama diğer burçlara fayda görmez mi? Yüzde yüz görür. Mübarek üç aylardayız ya, sen ne diyorsun? Yüz defa Ya zel celali vel ikram diyelim. Ondan sonra her gün otuz üç defa Ayetel Kürsi okuyalım. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü, on gün boyunca. Önce yüz defa Ya zel celali vel ikram, sonra otuz üç defa Ayetel Kürsi. Bunu ama abdestli bir şekilde, tamam mı? Abdestli bir şekilde. Hocam saati var mıdır bunun? <coughs> Gün içerisinde istediğiniz zaman okuyabilirsiniz. Bir önceki burçlarla alakalı videoda da ben diğer burçlara başka adetli bir farklı Ayetel Kürsi reçetesi sunmuştum. Bu e, ismi azamla ve otuz üç Ayetel Kürsi ile okunan bir duadır. Onun için çok ciddi faydalar görürsünüz sevgili dostlar, kıymetli kardeşlerim. E, şiddetle tavsiye ederim e, bu duaları size. İnşallah siz de okuyun, zaten göreceksiniz ne olduğunu. Bir de şu dua kolyesi var ya hocam. Bakın bu dua kolyesini üzerinde kırmızı akik taşı var. Ön yüzünde ve arka yüzünde ee, Süleyman Aleyhisselam'dan günümüze kadar gelmiş. Bak önü arkası hep akik. Şu ön yüzünde görüyorsunuz Süleyman Peygamber'den günümüze kadar ulaşmış her burç için farklı farklı dualar var. İşte Koç burcunun, Boğa burcunun, ikizler, yengeç, aslan, başak, terazi, akrep, yay, oğlak, kova, balık gibi gibi. Mana aleminde öğrenmiş Süleyman Aleyhisselam günümüze kadar ulaşmış sevgili dostlar. Şimdi hem burcunuzun korunma duası hem de nasip yollarımızın açılması, kısmetlerimizin bollaşması için, anladın mı? Bütün engellerin, blokajların kalkması için. Hocam benim de işlerim rast gitmiyor diyenleri çok duyuyorum. Hocam yani hiçbir tedbiri elden bırakmadığım halde mutlaka bir yerde bir şey oluyor, bir pürüz çıkıyor. Ve ben ne yapacağımı, ne edeceğimi bilemiyorum. Ne olur bana bir akıl verin diyor vatandaş. Biri diyor ki evlenemiyorum. Biri diyor çocuğum olmuyor. Biri diyor ailevi huzursuzluğum var. Biri diyor hocam yuvam yıkılmak üzere. Biri diyor eşimin gözü çok dışarılarda. Başta böyle değildi. Bu adama bir şey oldu. Biri bir şey yaptı. Üçüncü kişiler girdi araya ilişkinizde falan.
Kararsızlık, karamsarlık, isteksizlik, sebatsızlık, korku, evham, vesvese, takıntı, öfke kontrol edememe, korkular, kabuslar, karabasanlar hepsi biter. Allah'a sığının kardeşlerim. Erkek kadın herkes bu duayı takabilir. Koç burcu, ikizler burcu, hangi burçtansan söyle bana, sana onun kolyesinin duasını göndereyim. WhatsApp'tan resmini atayım, bak incele. Ondan sonra abilerim, ablalarım herkes alsın birer tane burcunuzun dua kolyesini boynunuza takın be hocam. Bunları kaçırmayın inşallah. Bunlar size lazım, tamam. Sevgili dostlar, bu bir. İkincisi, bu burç kolyesini biz kırmızı akik taşının üzerine yazdık. Dikkat edin. Neden kırmızı akik taşı? Peygamberimizin akik taşıyla alakalı hadis-i şerifleri var. Efendimizin müjdeleri var sevgili dostlar. Ve bu müjdeler diyor ki kim üzerinde akik taşı bulundurursa onun işi gücü rast gider, akıbeti yani bütün işlerin sonuçları hayırlı olur. Ve akik taşının bu doğal taşlarla alakalı yaptığımız çalışmalarda görüyoruz. Ee, diyor ki akik taşı insan vücudundaki bütün negatif enerjilerden bir korunma mekanizması sağlar. Yani o nazar enerjileri, haset enerjileri, anladın mı? O engeller, yıldızım düşük çok göze geliyorum. O kötü enerjilerin etkisi altında kalıyorum. Mesela geçen biri dedi ki hocam ben pazara çıkıyorum dedi mesela. Veya A V M'ye gidiyorum. Eve bir dönüyorum dedi. Üzerime öyle bir ağırlık çöküyor. Saatlerce kendime gelemiyorum. Yorgunluktan değil. Arabayla gidiyor. Pazara bir dolaşıyor. Arabaya binip geri evine geliyor. Veya A V M'ye. Zaten yürüyen merdivenden çıkıyor, iniyor. Birkaç mağaza geziyor, evine dönüyor. Saatlerce kendim başım çatlıyor diyor. Niye biliyor musun? Yıldızı düşük. Bütün kötü enerjileri çekiyor. Şey gibi. Neydi o? Elektrik süpürgesi gibi çekiyor. Allah muhafaza eylesin. Yani nazar, haset adamı öldürür. Yuvanıza, huzurunuza, mutluluğunuza, ilişkinize, sağlığınıza, çoluk çocuğunuza, size, eşinize zarar verir. Güzel dualarla Allah'a sığınalım. Ya Rabbi bizleri muhafaza et diyelim inşallah. Tamam mı değerli kardeşlerim? Ben de istiyorum, ben de talibim diyenler buyurun WhatsApp'tan yazın. Size de göndereceğim bu dua kolyesinden, herkes alsın, kaçırmayın. Türkiye'de bir ilk bize nasip oldu hocam. İlk defa biz hazırladık bu duaları. El yazması eserlerden çıkarttık ve şimdi size gönderiyoruz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.